İki değerli konuğumuz bizlerle birlikte avukat Sayın Nusret Senem ve avukat Sayın Cengiz Hortoğlu ile bu süreci değerlendireceğiz efendim. Sayın Hortoğlu, Sayın Senem hoş geldiniz gün ortasına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sayın Senem'e de saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, kadına yönelik şiddetli mücadelede ve yeni yol haritası birazdan Sayın Erdoğan'ı dinleyeceğiz ama bu somut delille ilgili tartışmalar gündemde. Buradan başlayalım istiyorum. Sayın Hortoğlu, sizinle başlayalım hemen. Suçun önüne geçmekte, suçluyu engellemekte nasıl etki yaratacak bu 4. yargı paketinde de yer alıyor. Somut delil tartışması. Somut delil nedir ve nasıl önüne geçilecek bu yargılamada, engellemede?
Şimdi bu dördüncü yargı paketinde gerçekten olumlu yanları da var. Bu mesela özellikle boşanmış kadınlara karşı da suç işlenmesi durumunda cezanın yine evliymiş gibi ağır cezaların uygulanabilecek olması bu olumlu yanı.
Hı hı.
Yalnızca ben bu şey konusunda özellikle bu katalog suçlarla ilgili somut delil aranacak. Buna da bir diyeceğim yok. Aslında tutuklama bence de bir tedbirdir. Yani asıl olan tutuksuz yargılamadır. Ancak burada yetkinin, tutuklama yetkisinin mahkemede olması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü yıllardır yani cinsel istismar mağdurlarını savundum. Ve bazı davalarda öyle bir şey ki Yeşim Hanım, elinizde başlangıçta hiçbir kanıt olmayabilir. Çünkü bunlar genelde bir dört duvar arasında işlenen suçlar. Yani ya da çocuklara karşı işlenen suçlar. Kaldı ki yargıya intikal eden dava sayısı şeyin çok çok altında. Yani gerçeğin çok çok altında. Dolayısıyla olay yargıya intikal ettikten sonra da bir tutuksuz, yani somut kanıt aranması, her olayda somut kanıt aranması bazen mümkün olmayabilir. Bu arada bir tutuklama olmaması da bu suçu işleyen kişinin delilleri karartma, delilleri yok etme ihtimalini getirebilir. O yüzden ben açıkçası özellikle altını çiziyorum. Cinsel istismar davalarında somut delil aranmasının gerekli olmaması kanaatindeyim. Çünkü kuvvetli şüphe varsa zaten bu tutuklama olmalı.
Hı hı.
Çünkü zaten kaldı ki bakın cinsel istismar mağduru kolay kolay yargıya gitmiyor.
Tabii.
Bir takım toplumsal baskı ve susuyor, evet.
Susuyor.
Şimdi bakın Amerika'da bile yapılan bir araştırmada cinsel taciz mağdurların sadece %12'si yargıya gidiyormuş.
Hı hı.
Bizde böyle bir istatistik olmadığı için bilemiyorum, yorum yapamıyorum ama çok çok altında olduğunu düşünüyorum. Gerçekle yargıya intikal eden. Bir olay yargıya intikal ettikten sonra da hiç kimse kolay kolay yani cinsel istismar mağduru olarak çıkıp da yani yalan söylemez. Çok nadirdir bu olaylar. Zaten ortaya çıktığı zaman da iftiradan ağır cezalar alır. Yani dolayısıyla cinsel istismar suçlarında çünkü mesela birçok dosyada şunlar olabiliyor.
işte adli tıp raporu yeterli görülebiliyor tutuklama için.
Hı hı.
Çünkü aynı zamanda ceza içinde. Çünkü bu olaylar çok gizlilik içerisinde gerçekleştiği için ve bazen de çocuğun veya ailenin güvendiği birisi tarafından işlendiği için burada somut kanıt bulmak bazen çok zor olabilir. Dolayısıyla eğer böyle bir yola gidilirse, mesela ben açıkçası bir tek bu suçlar için bunun üzerinde çok duruyorum. Yani özellikle cinsel istismar suçlarında suçların yargını, yani yargıya bırakılmalı tutuklama kararı.
Cinsel istismar konusunda.
Zaten yargı yılların deneyimiyle orada daha başlangıçta o olay hakkında bir değerlendirme yapabilir. Dolayısıyla açıkçası somut kanıt aranma, tutuklanma için somut kanıt aranma durumunun olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Peki Sayın Hortoğlu, teşekkür ederiz. Sayın Senem, siz ne dersiniz? Bu kuvvetli delil, somut delil tartışması 4. yargı paketinde Sayın Hortoğlu dedi ki cinsel istismar davalarında somut delille ilgili aranmaması gerektiğini, zaten kuvvetli şüphelerin, emarelerin olduğunu da belirtti. Katılır mısınız? Yoksa başka bir yorum mu getirirsiniz? Buyurun efendim. Sayın Senem. Sayın Senem, sesimi alabildiniz mi? Sanırım sesimi duymuyor. Peki Sayın Hortoğlu, sizinle devam edelim. Cinsel istismar davalarında somut delil aranmaması gerektiğini söylediniz biraz önce. Peki aranırsa ne olur, aranmazsa ne olur? Yani şu yaklaşımı da değerlendirmenizi istiyorum.
Şimdi
Yani diyorlar ki bazı görüş bildiren uzmanlar, ama virgül koyalım. Sayın Senem bize katıldı. Biraz önce internetinde bir sorun olmuştu. Sayın Senem, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Somut delil çok sağ olun.
Teşekkürler.
Bir aksilik oldu yayında, nazar değdi diyelim ve devam edelim.
Evet.
Şimdi Sayın Hortoğlu dedi ki somut delil tartışmalarıyla ilgili cinsel istismar konularında aranmaması gerektiğini, çünkü zaten kuvvetli şüphe emarelerinin olduğunu söyledi. Yani siz ne düşünürsünüz?
olması durumunda.
Evet, siz ne dersiniz Sayın Senem bu kuvvetli şüpheli tutuklama için somut delil tartışmalarına ki 4. yargı paketinde yer alıyor katalog suçlarla ilgili?
Evet. Sayın Hortoğlu'na katılıyorum burada. Cinsel istismar suçlarında, kadına karşı suçlarda hakikaten somut delil aranması durumu problemi büyütecek, sorunu zor hale getirecek bir düzenleme olur. Dördüncü yargı paketinde bu unsurun katalog suçlarla ilgili, yani ceza kanununda kaçma şüphesi varsayılan suçlarla ilgili olarak düzenleniyor oluşu elbette önemli ama burada işte çocuk istismarı, kadına karşı şiddet uygulaması vesaire türü özelliği olan konularda bunu istisna tutmak gerekir diye düşünüyorum.
Tabii bu olay Elmalı davası dolayısıyla yoğun olarak kamuoyunun gündemine geldi.
Evet.
Bu davada da hakikaten konuyu işte kamuoyuna mal edeceğiz diye çocuğun haklarına helal getiren bir kampanya yürüyor. Bu kampanyayı da doğrusu değerlendirmek lazım. Ben yanlış bulduğumu söylemek isterim bu kampanyayı da. İşte resimler ortada dolaşıyor, görüntüler, sesler vesaire.
Evet.
Bunlar çocuğun geleceğini, psikolojisini bozacak unsurlar.
Birçok iddia var bu konuyla ilgili de.
Aynı zamanda çocuk koruma kanununa da aykırı olan çabalar.
Hı hı.
Buna da özel olarak dikkat etmek gerektiğini söylemek isterim.
Peki, birazdan Elmalı olayına da ayrıntılı olarak değineceğiz. Yani Elmalı davası evet, tırnak içinde belirtelim. Gerçekten infial yaratmış bir davaydı ama şunu soralım Sayın Hortoğlu, size dönelim. Şimdi somut delil nasıl tespit edilir? Şimdi biraz önce rapor dediniz ama elde rapor olsa bile tahliye kararı da olabiliyor. İki adli tıp raporu yok muydu bu Elmalı'daki bu soruşturma sürecinde bize sunulan, belirtilen, yapılan açıklamalarda? Bundan dolayı soruyorum. Cinsel istismarda suç olarak nedir? Olgular, süreç nasıl işliyor?
Şimdi maddi delil, yani somut delil denilen şey o olayın olduğuna dair maddi vakayı destekleyen somut şeyler. Örneğin bir cinsel istismar suçu varsa orada örneğin DNA, örneğin işte bir saçın, bir işte vücuda bir adli tıbbın değerlendirebileceği bir takım kanıtların olması veya işte tanıkların olması gibi. Yani bir olayın maddi yanını, maddi olarak gerçekleştiğini, maddi olarak kanıtlayan deliller. Yani somut işte bir şeyin birisinin onu görmüş olması veya orada bir takım kanıtların bulunmuş olması. Yani bir cinayet dosyasında bir silah, kullanılan silahın bulunmuş olması, mermilerin bulunmuş olması. Bunlar somut kanıtlar. Ama ben özellikle Sayın Senem de bu konuda benimle aynı fikirde olmasından büyük mutluluk duydum. Çünkü gerçekten de cinsel istismar suçları tamamen özel suçlar. Bunlar bakın bir nefret suçudur. Bir insanın adeta diri diri yaşamını son vermek gibi bir şeydir ve ben çok sayıda cinsel suç mağdurunu savundum. Ve gerçekten o insanlar bütün hayat boyu travmayı taşıyabiliyorlar. Çünkü bir şey bilmekle deneyimlemek aynı şey değil Yeşim Hanım. O deneyimi yaşayan, o acıyı yaşayan insanlar neredeyse hayat boyu onunla birlikte yaşamak zorunda kalıyorlar.
Tabii.
Dolayısıyla zaten yargıya çok zor gidiyorlar Yeşim Hanım. Yargıya kolay kolay gitmiyor.
Şimdi burada onu soracaktım. Yani DNA kanıtlı olması gerekiyor.
Evet tabii.
Gitmemişse yargıya zaten susuyor, içine kapanıyor ve kimseye anlatmıyor. Kendi korkuyor.
Zaten susuyor, evet. Tabii.
Şimdi bir de şöyle bir şey ki artık çağımızda, iletişim çağında birçok bilgi, şu bu. Yani suçlular da artık son derece tırnak içinde kendilerince kendilerini koruyacak bir takım önlemler alabiliyor. Zaten bir mağdur, bir kadın veya bir çocuk kolay kolay gitmiyor. Tam gitmişken de başlı başına gitmesi bile bu olayın %70, %80 doğru olduğunu kanıtlar. Kolay kolay gitmez. Hiç kimse benim başıma böyle bir şey geldi diye olmadığı halde gider mi yargıya? Gitmez. Yani dolayısıyla da orada tam da böyle hani gitmişken, haklarını arıyorken, çünkü bakın hak arama özgürlüğü kullanmak çok önemli bir şey. Bir tek kişi hak arama özgürlüğünü kullanır. Bütün ülke bundan olumlu etkilenir. Dolayısıyla hani cesaretlendirmek adına diyelim ki bir cinsel istismar dosyası. Şimdi gitmiş şikayetçi olmuş. Yani gözünü karartmış ve gerçekten bütün o baskıları, bütün o eleştirileri, şunu bunu. Çünkü ne yazık ki ülkemizde cinsel suç mağduru da mağduru eleştiriliyor. Yani niye oradan geçtin, niye bunu yaptın gibi.
Maalesef, maalesef.
Ne yazık ki böyle bir realite var. Yani gitmiş. Şimdi bu arada işte bu kişi, filanca kişi bana bunu yaptı diyor. Mahkeme karşısına çıkıyor. Somut delil yok. Hadi tahliye oldu. Hadi bırakıldı. Şimdi bakın, birincisi o kişi gittiğine gideceğine pişman olabilir. İkincisi bu suçu işleyen kişi delili karartmak için tanıklar üzerine baskı kurabilir. Çünkü bazen deliller, bakın Yeşim Hanım, bu tür suçlarda deliller,
Görmedik mi, duymadık mı, bilmiyor muyuz?
bu tür deliller bazen dava sırasında ortaya çıkabilir. Nusret Bey de bana hak verecektir. Bazen dava yürürken mesela bir tanık vicdanen rahatsız olur çıkabilir veya başka bir delil ortaya çıkabilir. Bu delilleri karartma imkanı verilmemeli. Zaten hakim yılların deneyimiyle bir kolay kolay tutuklama kararı vermez. Veriyorsa da burada mutlaka bir takım emareler vardır, kuvvetli şüphe vardır. Dolayısıyla da burada cinsel suç mağdurlarını cesaretlendirmek adına böyle bir düzenlemenin bence özellikle cinsel suçla ilgili eylemlerde olmaması gerektiği kanaatindeyim.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Hortoğlu. Sayın Senem, şimdi tanık, hani gören var mı, duyan var mı?
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Mahkemelerde de soruluyor bu. Zaten kapalı kapılar <laughs> ardında yaşanıyor bu olaylar. Hani tacizci, istismarcı bunu göstermiyor ki, değil mi? Gizli oluyor. Bunun ne tanığı olacak? Zaten mağdur tanık değil midir?
Elbette.
Hem bunu sormak istiyorum, hem bu 4. yargı paketindeki somut delil kabul edilirse aranma süreci nasıl bir yansıması olur bundan sonraki süreçte?
Ya, caydırıcı bir yansıması olur tabii. Yani baştan onu söyleyeyim. Fakat şu konu önemli. Şimdi somut delil dediğiniz zaman işte adli tıp raporları, efendim elbise parçaları, işte Saldırganın ya da diyelim ki mağdura tasallutta bulunan kişinin bazı başka şeyleri o olay yerinde bulunması durumu. Bunlar tabii maddi deliller. Ama şunu söyleyelim, Çocuk Koruma Kanunu'nda çocukla ilgili olarak bir kez ifade alınıyor. Görüntülü ve sesli ifade alınıyor. O ifadenin hiçbir şekilde ikinci bir, üçüncü bir kişi tarafından görülmesi, izlenmesi kesinlikle yasaya aykırı bir düzen durumdur. Böyle bir şey söz konusu olmaz.
Bir kez ifade derken mahkemede mi Sayın Senem, bir kez ifade alınıyor dediniz ya.
Dolayısıyla hayır, hayır, hayır.
Pardon.
Şöyle söyleyelim.
Buyurun.
Çocuk izleme merkezlerinde bu ifadeler uzmanlar eşliğinde alınıyor.
Heh, tamam, şimdi oldu. Tamam. Hı hı.
Uzmanlar eşliğinde alınıyor. Dolayısıyla burada çok özel bir durum var. Burada o belge zaten somut bir delil zaten. Yani olayın nasıl cereyan ettiğini falan o anlatıyor zaten. Ayrıca o çocuğa bir çizimler yaptırmak, şunlar bunlar da çok doğru şeyler değil. Bunu hele kamuoyuna başkaları vasıtasıyla yansıtmak, derneklerin, bazı kişilerin bunun propagandasını yapayım, kamuoyu oluşturayım diye ortaya dökülmesi çok vahim bir durum. Çocuğun geleceği, psikolojisi vesaire açısından, çocuk hakları açısından. Çocuğun yaşadığı olayı unutma hakkı var. Unutma hakkı var. Bu hakkı ihlal etmemek lazım. Yani ona defaten defaten bu olayı hatırlatan şeyler, çevresinin bildiği, eğer bir çocuksa o çocuğun sürekli bu durumla karşı karşıya kalması, insanların bak seninle ilgili şöyle dendi böyle dendi diye o çocuğa hatırlatması, bu büyük psikolojik problemler yaratır ve bunlar kesinlikle çocuk koruma kanunuyla yasaklanmış şeyler. Ama maalesef şimdi bu somut olayda bambaşka şeyler oluyor. Onun için burada somut delil aranmaya kalkmak, Sayın Hortoğlu'nun da söylediği gibi uygun bir durum değil. Bir kere zaten bu tip olaylar kolay kolay yargıya gitmez. Kolay kolay aileler bunu yargıya götürmez. Aileler de önlerler bunu. Yani çocuk gelip ailesine anlatsa bile aileler de çevrenin etkisiyle, çevrenin yaratacağı baskı yüzünden böyle şeylere tevessül etmezler.
Mahalle baskısı.
Onun için bu olayın başlı başına yargıya gitmesi zaten yeterli bir olay. Onun için bu meselelerde çok hassas davranmak lazım. Fakat şunu da söylemeden edemeyeceğim.
Buyurun.
Çünkü bakın Burada suçlanan bir anne ve o annenin evlendiği bir şahıs. Ya burada bazı kötü niyetli istismarlarla çocukların yönlendirilmesi ihtimali de vardır. Bak bu ihtimali de hiçbir şekilde yabana atmamak gerekir. Mesela ben bir tarihi olay hatırlatırım. Bu Fransız devriminin sırasında o zamanki İmparatoriçe Marie Antoinette'le ilgili çocuğuna karşı cinsel şeyde bulunduğu şeklinde bir iddiayla karşı karşıya kaldığını biliyoruz ve çocuğun da maalesef bu yönlendirmeye şey olduğunu, ne derler, alet olduğunu biliyoruz. Başka olaylar da vardır böyle. Yani onun için böyle davalarda olayı kamuoyuna sürekli şey yaparak, propaganda yaparak her iki tarafı da, çocuğu da o istismar eden tarafı da mağdur edebilir. Onun için burada çok dikkatli bir şey lazım.
Tabii.
Eğer bu olaylar yargıçlar tarafından kamuoyuna yansıtıldıysa büyük yanlış. Onlarla ilgili kesinlikle soruşturma yapmak ve eğer suçları veya bir sorumlulukları varsa o sorumluluğun gereğini yapmak lazım onlara.
Peki.
Ama başka kanallardan da olay kamuoyuna mal edilmeye çalışıyor, propaganda yapılmaya çalışıyorsa o da son derece yanlış.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Çünkü bu İstanbul Sözleşmesi dolayısıyla bu konular istismar ediliyor kamuoyunda.
Buyurun.
Bu istismarı da mutlaka dikkate almak lazım ve hassas olmak lazım.
Çok haklısınız Sayın Senem. Sayın Hortoğlu, şimdi evet Elmalı davasını konuşalım istiyorum. Sizinle de ne dersiniz? Yani bu gerçekten açıklamalara bakıyoruz, yeni gelen beyanlara bakıyoruz. Dışarıya sızdırılan belgeler, annelerin raporların içeriğini gün yüzüne çıkarması ki dün Türkiye Barolar Birliği Başkanı Sayın Metin Feyzioğlu da bu bir suç dedi. Ama hatalı kim, nasıl sızdı, bu dava nereye doğru gidiyor? Yani sizden de dinleyelim mi? Buyurun efendim.
Şimdi Sayın Senem'e katılıyorum şu anlamda. Şimdi gerçekten de yargının işini yargıya bırakmak ve biz diyelim ki bir cinsel istismar konusunu konuşuyorsak somut olaydan daha çok genel hatlarıyla konuşmanın daha doğru olduğu kanaatindeyim ben de. Çünkü ısrarla mesela şu soruluyor bana da işte mahkeme neden tahliye kararı verdi? Neden? İşte bir defa o dosyaya hakim olmadan, içeriğini bilmeden bir Benim mesela böyle bir yorum yapmam hukukçu olarak son derece yanlış olur.
Hı hı.
Çünkü bilmiyoruz. Yani o dosyayı inceleyen ancak tarafların avukatları belki değerlendirebilir, mahkeme değerlendirebilir.
Hı hı.
Bunu bir yana bırakalım. Ben şimdi müsaade ederseniz Elmalı somut olayından çıkarak daha genel bir değerlendirme yapmak isterim Yeşim Hanım, müsaade ederseniz.
Buyurun efendim.
Şimdi cinsel istismar suçları Türkiye'de gerçekten ciddi bir sorun.
Tabii ki.
Şimdi bakın 2019 yılında 50 bine yakın cinsel istismar suçu davası açılmış. Suçun ilişkin dava açılmış. Mesela bunların aşağı yukarı 22 bin civarında bu çocuklara karşı cinsel istismar suçu işlenmiş. Çocuklara karşı. Yani burada ben şu sorunun sorulmasının çok daha mikro bazda değil daha makro bakıp daha doğru olacağını düşünüyorum. Şimdi her olayın kendine göre bir hikayesi var ve her olayın acısı var. Acılar büyük. Yani o acıyı yaşayan insanlar bilir ancak bunu. Ama biz toplumda fikir beyan eden insanlar olarak ve siz de değerli gazeteciler olarak şunu yapmamızın daha doğru olduğu kanaatindeyim. Bu suçlar nasıl önlenir? Ben açıkçası yıllardır bu konuda sahada da araştırma yapan birisi olarak bir defa bu suçlar gerçekten gerçekten çok acı verici.
Nasıl önlenecek? Daha dün Sayın Hortoğlu, sözünüzü kestim ama hani bu olayın üzerine hem Sultan Gazi'den hem Konya'dan yeni istismar davaları haberleri geldi.
Birincisi şu. Evet. Estağfurullah. Evet. Evet. İşte makro bazda tartışmak daha geniş. Yani sosyolog, psikolog, hukukçu, yani bunu ne yapmalıyız diye masaya yatırmak. Yani tek bir somut olayın üzerinde günlerce, aylarca durmak. Çünkü onun, ya ben hep şundan yanayım. Bu olaya ilişkin söylemiyorum. Yargı, bir dosya yargıdayken ve masumiyet karinesi birçok şey var. Ve mağdurun da haklarını da saygı duyarak, işte biraz önce dediniz ya, resimlerin yayınlanması, şunlar bunlar, hepsi bunlar yanlış. Ya yargıya bırakıp bizim daha geniş tartışmamız lazım. Yani biz nasıl önleriz bunu? Bundan sonra bu suç eylemden olmaması için ne yapmak lazım? Şimdi bakın Yeşim Hanım, cezanın iki temel amacı vardır. Bunlardan bir tanesi önleyicilik, yani caydırıcılık. Diğeri de ıslah etme. Islah etme üzerinde durmak lazım. Şimdi caydırıcılık şu, bir defa toplumda şöyle bir algının çok tehlikeli olduğu kanaatindeyim. Yani ya işte bakın suç işleniyor, adam elini kolunu sallaya sallaya çıkıyor gibi bir algı oluşturulmasının çok tehlikeli olduğu kanaatindeyim. Bunun iki önemli sonucu var. Bir tanesi mağdur, ya ben niye yargıya gideyim ki, hani nasıl olsa bırakılacak, veya suçlu bu eylemi yapan, bu suçu işleyenler açısından da ya yani nasıl olsa bana bir şey olmaz gibi bir algı oluşturabiliyor. O yüzden buna çok dikkat etmek gerektiği kanaatindeyim. Yani bir davada işte tahliye olur olmaz, bunları mahkeme değerlendirir. Ben açıkçası şunu söyleyeyim. Bir, bu tür suçlara karşı öngörülen cezaların yükseltilmesi kanaatindeyim. Yani burada bir cinsel istismar suçunun cezası ağırlaştırılmış müebbet hapise kadar gitmeli. Çünkü bir insan kasten bir insanın hayatını mahvediyorsa bence cinayet için öngörülen ceza bunlar için de öngörülmeli bir. İkincisi, kimyasal kastrasyonu Yani kimyasal çözümü de tedavinin bu sorunun çözümünün parçası haline getirmek lazım. Nitekim Almanya'da mesela yapılan, bilmiyorum Yeşim Hanım duyuyor musunuz, ben acaba yayındayım değil mi?
Tabii ki. Buyurun.
Şimdi Almanya'da mesela yapılan bir çalışmada kimyasal kastrasyon Almanya'da şeye bağlı, isteğe bağlı. Yani burada zorlama yapılmıyor. Mahkeme hani illa bunu olacak ama buyurun, estağfurullah.
Peki bir virgül koyalım Sayın Hortoğlu. Bir soralım mı Sayın Senem'e de katılır mısınız?
Tabii ki.
Cinsel istismar suçlarını daha da ağırlaştırılmış cezalar verilmesi gerekir dedi Sayın Hortoğlu ve kimyasal çözümün de gündeme gelmesi gerektiğini söyledi. Sayın Senem, siz katılır mısınız?
Yani bu kimyasal tabii vücut bütünlüğüyle ilgili bir mesele. Kişinin en azından bunu kabul etmesi, razı olması vesaire lazım. Bir başka yönü de tabii bu psikolojik sorunlu olan kişilerle ilgili olduğu için o şahsın iradesi ne kadar sağlıklı bir irade olur, o da ayrıca tartışılan bir mesele. Çünkü bu tip şeyler, pedofili vesaire türü olaylar aynı zamanda psikolojik problem içeren olaylar. Dolayısıyla bu konu yani biraz tıp alanını bence ilgilendiren bir konu. Bir çok sağlıklı bir fikir beyan etmem doğru olmaz diye düşünüyorum ben kendim olarak.
Peki.
Ama cezaların ağırlaştırılması yönünü doğru bulurum. Çünkü bu tip suçlarda böyle ağır vakalara sebep olmuş kişilerin toplum içerisine katılmalarını çok riskli görüyorum. Biraz cezaların artırılmış olması belki caydırma açısından etkili olabilir. Aynı zamanda bu tip insanların tedavi ettirilmesi de lazım. Tedavileri de gerekir. Yani sadece cezaevine koyup bu tip insanları orada ıslah edeceğim diye beklemek de çok sağlıklı değil.
Peki. Peki.
Bunların tedavi yöntemleri de düşünülmesi lazım. Bir müeyyide olarak, bir önlem olarak bunun da gündemde olması lazım gelir diye düşünüyorum.
Peki Sayın Senem, teşekkür ederiz. Sayın Hortoğlu, Almanya demiştiniz. Sanırım kimyasal çözümle ilgili değil mi?
Şimdi
Örnekler verecektiniz. Buyurun efendim.
elbette ben Sayın Senem'e şu anda katılıyorum. Gerçekten de hani bir zorlama değil. Benim kastettiğim şey şuydu. Nitekim uygulanan Avrupa ülkelerinde de şartlı salıverilmenin bir koşul olarak öngörülüyor ve tabii ki uzmanların, yani bu konuda uzman olan doktor hekimlerin kararıyla bu uygulanabiliyor ve rızaya bağlı olarak. Almanya'da bu konuda şöyle bir araştırma yapıldı ve iki gruba ayrıldı. Bunlardan kendi rızasıyla kimyasal kastrasyona tabi olanlar, bir de olmayanlar. Mesela olanlar açısından, kimyasal kastrasyon uygulanan kişiler açısından tekrar suç işleme oranı Yeşim Hanım %3'lere kadar düştü.
Ama uygulamayanlar, yani bu cinsel kimyasal kastrasyon uygulanmayanlar açısından da %46 tekrar suç işleme oranı. Yani bu şunu gösteriyor ki bu önemli bir çalışma. Yani bunu bir intikamcı bir düşünce tarzıyla söylemiyorum. Şimdi bakın, toplumun kendisini koruma refleksi var. Bugün İngiltere'de siz bir mahallenizde cinsel istismar suçlusu oturduğunda size polis bilgi veriyor.
Evet.
Diyor ki filanca numarada diyor böyle birisi oturuyor diyor. Yani insan hakları baş üstüne saygı duyarım ama toplumun da kendini koruma refleksi var. Bugün bir çocuk cinsel istismara uğradığında Yeşim Hanım ya da bir kadın veya herhangi birisi, şimdi o sadece o çocuğa veya kadına karşı değil, bütün aileyi mahvediyor. Bütün aileyi mahvediyor. Yani bütün aile büyük bir yas içinde yaşıyor bütün hayatını. Yani dolayısıyla bu suçların tekrarının önlenmesi bakımından benim bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sayın meslektaşım şu anlamda çok çok doğru bir şey söyledi. Yani cezayı sadece işte cezaevine atıp da onu orada işte zaman doldurma olarak değil. Ben şunu söylüyorum. Bir cinsel istismar suçlusu
Peki.
tekrar bu suçu işlemeyecek hale gelinceye kadar güneş yüzüne çıkarılmamalı diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun Sayın Hortoğlu.
Sağ olun.